WandaVision gibi değil ya.
Üzerine konuşmak için mi?
Aynen.
Aa, WandaVision'da da boku çıkmıştı ama biraz yani kabul edelim.
Yani evet.
<laughs>
Evet.
Hay- hayvan gibi teori kastığımız için burada teori kasılacak bir şey de yok.
Bence daha iyi böyle. Net daha iyi.
Bence de ya. Ben zaten istediğim her şeyi alıyorum şu an. Tam Winter Soldier kıvamında bir ajan filmi şey dizisi bekliyordum.
Ma- m- neydi? Madripoor muydu? Oradaki bar sahnesi vardı ya. Arkada Winter Soldier soundtrackleri çalıyor. Bucky Barnes adam dövüyor. Of, muazzam ya. Vallahi ke- bak yine diyeceğim. Keşke kısa, Kış Askeri dizisi yapsalardı.
Daha güzel olurdu ya. Çok daha güzel olurdu.
Ama bu da çok iyi gidiyor. Her bölüm üzerine koyarak gidiyor değil mi?
Evet.
Aynen.
Ama şeyden şikayetçiyim. O Winter Soldier'ın bar sahnesi dışında Falcon'u da Winter Soldier'da dövüşürken görmedik. Hatta şey çok saçmaydı abi. Sharon dışarıda milleti dövüyor. İşte insanlar geliyor, işte Bounty Hunter'lar geliyor diyor. İçeride bunlar salak gibi üçü duruyor abi. Biriniz gidin yardım edin kıza.
Ama Sharon'ın Sharon'ın sahnesi de çok iyiydi ya.
Feleşi açtı.
İnanılmaz iyiydi.
O da çok iyiydi.
Bir,
Sharon'ı acayip şey güzel bir karaktere çevirmişler.
Özellikle o üç, üç kişi dövdü ya bir. O üç kişiyi dövdüğü yer muhteşemdi. O İlk sopayla işte değişik bir şeyle dövdü ya. Orası çok iyiydi.
Hı. Ben Kış Askeri'nde de çok sevmiştim Sharon'ı. Ee, hiç Civil War'da falan çok kötü kullandılar bence de bu dizide iyi gidiyor yani.
Bir de şeye, evrenin hem Infinity War'a falan gitmesi hem de işte Civil War'da çok karakter olması Sharon'a planladıkları muhtemelen hikayeyi veremediler. Yoksa abi bayağı aşk yaşayacaktı onlar. Sadece bir kere öpüştükleriyle kaldılar. Saçma sapan bir şey oldu. <laughs> O sen enişten enişten.
Ha, değil mi ya?
<laughs> Öyle bir
Hakikaten o bayağı dalga geçilmişti ona. En azından şu havaalanı sahnesine falan ekleyebilirlerdi ya. Oradan niye gereksiz çıkardılar ki? Hmm.
Burada iyi olmuş ama. Karakterini güzel bir şekilde yükseltmişler. Ben bayağı beğendim. Daha fazla da görmek isterim yani ki göreceğiz herhalde.
Abi ben Zemo'yu özellikle çok beğendim bu bölümde. Benim Zemo hakkında en büyük çekincem hani sırf bir dizi yapıyoruz, Zemo'yu da ekleyelim olacaktı. Ama bence e, Civil War'daki hikayesine çok iyi ve doğru bir şekilde devam ettiriyorlar. Hem yani adam çünkü öyle çok ha, hadi kötülük olsun yansın dünya falan bir adam değil.
Evet evet.
Ya gayet bayağı entelektüel falan bir adam yani. Kibar falan da.
Evet evet. Civil War'daki gibi şey yapmadılar. Çizgi roman hikayesine bağladılar direkt. Normalde bayağı zengin. Adam gerçekten baron olan birisi yani. Oraya bağladılar sonunda. O açıdan çok güzel oldu. Çok iyi oldu.
Ben özellikle o dans sahnesi vardı ya bir tane.
Maskesine de vermişler eline.
Aa, orası çok iyiydi ya. İnanılmaz iyi sahneydi. Bu bölümde Zemo'yu bu bölümde Zemo'yu izleme çok bayıldım ya.
karakter de
Çok keyifliydi.
aynen ben de. Yani bu bölüm izlerken en keyif aldığım karakter çok net Zemo'ydu.
Aynen öyle.
Oyuncusu da zaten bayağı iyi. O yüzden taşıyor yani.
Evet.
Abi bir de çok işte Civil War'da görememiştik adamın. Ha, hep böyle sert, donuk bir insandı. Şimdi gerçekten karakterini daha net görebilmek çok daha hoş.
Değil mi? Biraz daha böyle üç boyutlu bir karaktere bürünmüş gibiydi. Civil War'da
Yani o Bucky ile mesela ilk konuşması da çok iyiydi hapishanede kaçmadan önce.
Zemo böyle iyi diyaloglara çok müsait bir karakter zaten ya. Tam o, olayı o zaten. Akıl oyunları falan. Hani iyi diyaloglar, karşısındakini manipüle etmesi falan. Bence Zemo çok böyle e, Marvel Cinematic Evren'de ikonik kötülerden biri olacak bence bu diziyle birlikte.
Tabii abi.
Peki şey olur mu mesela sizce? Yani muhtemelen olacak da beşinci bölüme kadar bu olayı işleyip altıda Zemo'yla kapıştırırlar mı?
Benim bir teorim var bu konu hakkında. E, bence John Walker süper asker serumunu alacak. Süper asker olacak. altıncı bölümde onunla kapışacaklar bence.
Bana da öyle geliyor.
Mantıklı.
Çünkü böyle
Bugün zaten sen, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Kaptan Amerika'yı...
aynen
Abi <laughs>
<laughs>
hafif bir kıskançlık başladı adamda.
daha dün aldın kalkanı. Şerefsiz ya. Hemen hemen kötüleşti. Hiç dayanamadı abi.
Lan Steve Rogers seksen yıl, doksan yıl Kaptan Amerika'lık oynadı. Adam bir kere sen beni tanıyor musun demedi. İşte abi yeri do- kaptanın yeri dolmuyor. Ben şey bak Madripoor'dan bahsetmişken ben e, bana çok John Wick'i andırdı o sahneler. Hani John Wick'in ilk filmde Continental sahneleri vardı ya. Orada da böyle çok işte silah kullanmak falan yasak.
Hmm, evet.
Hani telefon her yerde bu ödül avcısı falan var. Başına ödüller falan konuluyor. Bayağı John Wick'ten fırlamış gibiydi o sahneler.
Şey biraz da Westworld'e benziyordu. Onda da böyle bir anda telefona mesaj geliyor son sezonda.
Ben izlemedim.
Bayağı ona da. Ya güzeldi bayağı. Madripoor'dan da bahsedelim istersen.
Ha sen sen araştırmışsın, sen bahset.
Yani çok değil de çizgi romanda geçen bir yer. Daha çok e, X-Men ve Wolverine hikayeleri var çizgi romanda orada. Singapur'un azıcık altında bir tane ada. Yine işte Singapur gibi, Malezya gibi zengin. Genel olarak böyle işte gelecekte X-Men'i de orada görebiliriz yani. Daha çok sözü yani e, sinematik evrende daha fazla Madripoor görebiliriz. Özellikle X-Men'in yavaş yavaş gelmesiyle.
Bence görsek de iyi olur ya. Bayağı eğlenceli bir yer orası.
Bence de.
En son en son gelen karaktere ne diyorsunuz? Ayo.
Ben onu bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok.
Abi var ya Civil War'da vardı. Şeyde Black Panther'da vardı.
O mu ya?
Evet.
Ha şey diyorsun.
Abi oha
Baş, baş kadın karakter.
Tamam tamam tamam.
tanımadınız mı?
Tamam.
Şey değil.
Ben emin olamadım o mu değil.
Hayır hayır o değil o değil. Siz şey diyorsunuz.
Ha, o değil değil mi?
Ya kadın adını unuttum. The Walking Dead'de oynayan kadın diyorsunuz da bu Ayo
<laughs> Şeyde de vardı. Endgame'de de vardı.
ya Scarlett ya Civil War'da şeye Natasha'ya diyordu ya çekil yoksa çekil işte çekilirsin falan öyle o tarz bir laf
Başındaki.
Aynen aynen.
atıyordu. O kadın işte.
Aynen. Wakanda'da dahil oldu.
T'Challa gelir mi?
Ha, yok çekememişlerdir ya.
Keşke. Keşke.
Yok yok. Ben şöyle söyleyeyim. Yönetmen şey demiş. beşinci bölümde ağlayacaksınız demiş.
Ha, kesin.
Bir de çekimler açısından da şöyle diyeyim.
Oo.
Ee, çekimler Chadwick Boseman ölme, ölmeden önce yapılmıştı zaten. Hani cameo olmak için çok müsait bir zaman diliminde.
Ama çok bilmiyorum hastaydı falan ya ben. Zayıflamış. Millet gör. Biz hatta şey sanmıştık işte.
Bilmiyorum. Belki
Rol için değil mi?
E, rol için, rol için.
sesini falan kullanmış olabilirler. Sesini falan da kullanmış olabilirler.
Ben neden olmasın ya?
Belki.
Hiç belli olmaz. Ama wandavision kadar da yükselmeyelim şimdi.
Evet.
Dizinin yarısı bitti. üç bölüm kaldı.
Güzel oldu abi bence iyi gidiyor.
Abi benim e, güzel de benim birkaç endişem var ya. Hala böyle senaryo anlamında bir şeyler tam başlamadı, tam oturmadı. Daha hala karakterleri gösteriyorlar bize. Kaldı üç bölüm şimdi ne olacak? Ben çok merak ediyorum.
Önümüzdeki bölüm John John Walker'la onun yanında bir tane Bright Star diye bir tane lavuk var ya. Onun ağırlıkta olduğu bir bölüm olacakmış.
Geçmişlerine falan değinirler belki.
O zaman bir şey diyeyim mi? Beşinci bölüme kadar çok bir şey görmeyeceğiz aslında. Hala intro havasında gidecek.
Galiba.
Aynen ya. İşte benim canımı sıkan da o.
O biraz kötü.
Sürekli böyle bir karakterleri tanıtma aşamasında gibiler hala.
Evet. Van,
Yani bir şeyleri oluşturuyorlar hala da.
ya wandavision bile üç bölümde wandavision mesela halletmişti giriş kısmını. Her şey oturmuştu. Artık hikaye ilerliyordu. Şu an ona pek gelemedik.
Hikayeyi düşündüğünde zaten ama çok fazla böyle on bölümlük, on beş bölümlük bir hikaye yok aslında ortada.
Bu örgütle savaşacaklar. Kaptan Amerika ile savaşacak. Yani işte John Walker'la savaşacaklar.
John, John Walker'la.
<laughs> Ağzıma biber süreceğim.
<laughs>
<laughs>
Sonra Zemo ne olacak onu da bilmiyoruz. Aslında anlatacakları şeyler de var mesela.
Abi Zemo kötü adam gibi olmayacak bence ya.
Bence
Bizimkilerle yardımlaşacak, en sonunda kaçıp gidecek gibi bir şey olacak yani.
Zemo bence de devam etmeli ya. Hani böyle arada bazı Marvel yapımlarında gözüken işte nifak tohumları atan Avengers'ı bozmaya çalışan böyle daha düşük bütçeli Loki gibi bir rolde <laughs> belki olabilir. Böyle görmek isterim yani.
Aynen.
Şey vardı Brooklyn Nine'da Jake'in araba hırsızı bir tane siyahi kankası vardı ya.
Aynen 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 onun gibi aynen onun gibi.
<laughs> Onun gibi olsunlar.
<laughs>
Bu bölümde şeyi de yaptılar. Ee, bizim örgütteki kadınla da biraz ilgilendiler. Büyük ihtimalle onun da bayağı bir geçmişine falan gideriz herhalde bir sonraki bölümde. Onların motivasyonu bana biraz saçma geldi bu arada ya. Bunlar yetimhanede çocuklarmış. Bilip olduktan sonra herkes döndükten sonra bunları yetimhaneden atmışlar herhalde.
O
Hani sizin,
Bunlar anarşist anarşist olmuşlar aynen.
yüzden dünyayı yakalım yıkalım.
sizin yetimlik haliniz yok, gidin ne yaparsanız yapın demişler. <laughs> Biz de dünyayı anarşiye döndüreceğiz diye karar vermiş onlar.
Ama cidden orayı biraz doldurmaları lazım. Hani niye bu yola düştüler bence onu açıklasınlar.
<laughs> Aynen.
Bilmiyorum, ileriki bölümde belki onlar açısından da bir flashback sahneleri falan yapabilirler.
Bir de şimdi mesela bu laboratuvar patladı gitti ya. Serum gene ortadan kayboldu değil mi? Profesör de öldü. yirmi tane var.
Serum işte o örgütte var bir tek.
Ya bu da biraz şey oluyor işte. Ne bileyim abi adam hiçbir yere yazmadı. Adamdan zorla almadılar mı mesela nasıl yapıldığını? Yani tembel yazarlık oluyor.
Bu arada şey diyeceğim. O sahnelerdeki laboratuvarın patlaması falan filan, oradaki C G I'ler, efektler falan benim aşırı hoşuma gitti ya. Çok doğal gözüktü gözüme yani.
Vallahi ben dövüş koreografisindeyim hala ya. Özellikle Sharon'la Bucky'nin sahnesi. Abi Sharon'ın sahnesi çok kaliteliydi ya. Gerçekten inanılmaz. Bence ma- M C U'nun en iyi yakın dövüş sahnelerinden biriydi yani. İlk üçe belki oynar. Tam şu an ilk işte Kış Askeri'ndeki Steve ve Bucky'nin kapışması birinci sırada tabii ki de. Devamını şimdi say- sayamayacağım. Ama çok iyiydi yani. O kadar iyiydi.
Her ne kadar Marvel Universe'ten olmasa da Daredevil'ın koridor dövüşleri de çok üst seviye.
Ha evet doğru. Daredevil'ı unuttum.
Şey de güzeldi bak. O daha kısa bir şey de Avengers'ın ilk filminde Scarlett'in işte Black Widow'un sandalyede milleti dövmesi de çok güzeldi.
Ha aynen öyle.
Koreografi sayılmaz ama o da güzel dövüştü.